Oğlum vakıf müdür bizi böyle koridorda görünce kıllanmasın şimdi. Ha bak bir şey söyler böyle kilitlenmiş mavi ekran gibi kalırız ha.
Yok Devrem, rahat ol. Biz nöbetçiyiz baksana. Ya koridorun kolluk kuvvetiyiz biz hacı.
Aynen.
Şişt.
Hay Allah'ım! Ne yapıyorsunuz oğlum burada?
Koridoru kolluyoruz müdürüm. Yoksa aniden önünüze çıkarak korkuttuk mu sizi?
Kim, nerede, ne zaman, nasıl? Olur mu evladım? İki tane öğrenciden korku yok. Boşta bulunmuşum. Ben sizi korkuttuysam özür dilerim.
Doğru söylüyorsunuz müdürüm. Koskoca vakıf müdür korkar mı?
Müdürüm nereye gidiyorsunuz?
Sana ne evladım ha? Size ne? Nereye gidiyorsam gidiyorum. Size ne be?
Müdürüm eşlik edelim mi diye soracaktım.
Tabii. Siz koro kurun arkamda, vokal yapın. Ben de soloları söylerim. Oh, eşlik meşlik istemiyorum. Siz eşeklik etmeyin yeter. Hadi görev bölgenize marş marş.
Ya müdürüm ama yanlış anladınız, biz eskortluk yapalım mı diye soruyoruz.
Doğru söylüyor müdürüm. Size eskortsuz gezmek yakışmaz. Alışın eskortlara.
Anlamadım, nasıl yani?
Ya şimdi müdürüm, ileride okul müdürü, emniyet genel müdürü, vali, İçişleri Bakanı olduğunuzda efendim korumasız, eskortsuz ya da tek tabanca gezmezsiniz herhalde.
Yani protokol gereği öyle ince ayrıntılar var. Olur, olmaz mı? O, tabii tabiatıyla.
Müdürüm bir düşünsenize şöyle siyah çok lüks bir makam aracı. Önünde iki tane yunus, arkada iki tane balina, havadan bir helikopter desteği. Önündeki kırmızı flama deli gibi dalgalanıyor. Arkasında kırmızı bir plaka. Siz böyle jet hızıyla gidiyorsunuz. Ben sizi öyle hayal edebiliyorum müdürüm.
Duyuyorum. O flama böyle. Her şey çok güzeldi. O iki tane balinayı anlamadım. Onlar ne evladım ya? Ha? Tamam olacak inşallah. Onlar da olacak ama zamanla tez vakitte inşallah.